Avuç içi sargıda yaralı yer yine kalp hizasının üzerinde olacak şekilde kazazededen yardım isteyerek avucun içine kapatıyoruz sargı bezimizi. Sarma işlemine yine bilekten başlayacağız. Kan akışını kesmeyecek şekilde iki tur döndükten sonra avuç içinde iki tur sargımızı döndüreceğiz. İkinci turdan sonra lütfen ellerinizi yumruk yapın. Yumruğun üzerinden devam ederek yaranın tampon kısmını arttırmış olacağız. Tekrar bileğe dönerek düğüm bileğin üç, üst tarafında kalacak şekilde, düğüm bileğin üst tarafında kalacak şekilde sargımızı tamamlayacağız. Bu şekilde.